Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün sizlerle arkadaşlar yanımda Turgut abi var. İlk öncelikle merhabalar.
Merhabalar Emrecan, nasılsınız?
İyiyim Turgut abi, ben iyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, nasıl?
Bugün Burak ve kamera, yani arkadaşlar kameramanın arkasında olan Burak ile kapışma yayını yapıyoruz. Kapışma dedim, gerçek kapışma, düello olacak. Birazdan şimdi göreceksiniz, şimdi anlatamam ama üçümüz kapışacağız, bakalım kim kazanacak.
Ben kazanacağım tabii oğlum.
Ya Turgut abi lütfen.
Buna da er meydan derler Emrecan. Buna da er meydanı derler.
Spoiler vermeyelim.
Bu ne lan?
<laughs> Evet, geçelim. Er Meydanı'nda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdiki oyunumuz, ilk oyunumuz daha doğrusu, iki oyun var zaten. Basket atacağız, buradan basket atmaya çalışacağız. Elimiz potaya değmek zorunda. Eğer değmezse sayılmıyor ve attıktan sonra topu alacağız. Sırtımızı buraya değeceğiz. 3 olan kazanacak.
Emrecan bir şey unuttu. Söylemen gereken bir şey unuttu.
5 olan kazanacak.
Söylemen gereken en önemli şey unuttu.
Ben kazandım.
Hayır.
Ne?
Turgut Ekim kanalına abone olun.
<laughs> Evet, Turgut Ekim kanalına abone olun. Zaten biliyorsun.
Yok oğlum, şaka yapıyorum. Hadi başlayalım.
Evet.
Buna da er meydan derler. Allah!
Dion.
Çıpladı ya. 1, 2, 1. Aa, elim yandı. Aa!
Attı.
Başlayalım Emrecan. 3, 2, 1 başla Emrecan. Al işte sana, Allah kahretsin.
Atamadı şu an. Atan yok.
Salak.
Atan.
Allah kahretmesin. Elimi yaktım ya. Bozuk bu, bozuk.
Ben demiştim.
Abi süper ama.
Ah. Bir soğuk su falan var mı? Oğlum bu çocuk ayı gücü var bunda.
Atan yok.
Ay. Yaptım lan. Emrecan. Oğlum sana anan ne yedirdi lan? Tosun gibisin.
Attın mı?
Lan nasıl attın? Oğlum. Emrecan. Nasıl becerdin lan? Allah seni toplasın, Allah seni. Ya oğlum iki dedin, iki. Ya dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Yok. 2, 1 başlayın. Atamadı. Atamadı.
Abicim.
Ah! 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 Salak ya! Oğlum.
Kalkarsanız atarsınız. Elinizi tutmayın.
Ah!
Tutmayın elinizi.
Tamam elle.
Atamıyoruz değil mi? Fırlatamıyoruz.
Ah!
Yeni çevirdin.
Topum gitti. Allah kahretsin. Ah! Tamam al, Allah belanı versin ha.
Kalkarsanız atarsınız.
Al. Allah top etti. Emrecan attın mı lan?
Yok.
At at. Ben bittim ha.
Atamadım.
Atamadı. Kazanan maalesef.
Çekme çocuğum, çekme lan.
Bitti.
Çocuğum evladım.
Evet arkadaşlar.
Çekme.
Like atmayı unutmayın. Turgut abi söz sende.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Uf. Neyse. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Emrecan. Allah belanı versin.